Biliyorum, biliyorum bayağı süredir kanala video atamıyorum. Farkındasınızdır, bir sistem toplama rehberleri hazırlarken ikinci el sitelerden ilanlara bakarak şu bileşeni al bu parçayı al gibilerinden değil, bizzat ikinci elden pazarlık yapa yapa parçaları alarak sistem topluyoruz. Bu durumda biraz maalesef vakit alıyor. Bunu telafi etmek için hem bin seksen p'ye hem de iki K'ya gelebilen rahatlıkla yüksek F P S değerlerini alabileceğimiz ikinci el sistem toplama rehberi versiyon iki ile geri döndüm. Hazır okullar yeni açılmışken öğrenci kardeşlerimize on beş bin T L'ye nasıl güçlü bir sistem toplanır, bileşenleri tanıyarak ve hızlı montaj rehberine değinerek videomuza başlayalım. Sistem bileşenlerine geçmeden önce sürpriz olacaktı, ufaktan haberini vereyim. Yakın zamanda kanalın ismini taşıyan hazır sistem çıkarma durumumuz var. üç farklı mağazayla görüşüp tekliflerini aldım. Durum netleştiğinde de zaten detaylı duyurusunu yapacağım. O zamana kadar da ikinci el rehberleriyle yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Konumuza dönelim ve ilk parçamız olan anakartta başlayalım. Tüm bileşenleri bir arada tutacak sistemin temel zemini olan anakart konusunda ASRock A beş yüz yirmi M H V S modelini tercih ettim. Normalde A M D anakart konusunda beni bilen bilir, overclock kilidi kapalı olduğu için A serisi anakart tercih etmiyorum. Fakat ikinci elde B dört yüz ellilerin, B beş yüz ellilerin fiyatları inanılmaz uçmuş durumda. A beş yüz yirmi chipsetli ASRock anakartımız altı fazlı V R M yani güç besleme yapısına sahip. Giriş ve orta seviye A M D işlemcileri rahatlıkla besleyebiliyor. Yüksek işlemciler için tercih edilmesini pek tavsiye etmiyorum. ASRock A beş yüz yirmi M H V S modeli de her ne kadar uçup kaçmasa da RAM konusunda maksimum altmış dört gigabyte dört bin yedi yüz otuz üç megahertz'e kadar RAM destekleyebiliyor. Giriş seviye anakart olduğu için iki RAM slotu var. Biz de zaten A M D işlemcilerin performansını bir tık arttırmak için RAM'leri ikili dual channel şeklinde kullanacağız. Anakart üzerinde yirmi iki seksen standartlarına kadar bir adet P C Express üç sıfır M iki yuvası da mevcut. Giriş seviye anakartlarda görmeye alıştığımız Realtek A L C sekiz yüz seksen yedi ses chipseti de bulunuyor. Yani üç buçuk milimetre jacklı ses cihazlarınızda muazzam bir ses performansı beklemeyin. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse her ne kadar ülkemizde pek tanınmasa da dünya genelinde fiyat performans anakartları ile meşhur bir üretici olan ASRock, giriş seviyede olsa olabilecek en optimum şekilde anakartı donatmış. Sponsorluk değil, tamamıyla kendi görüşüm. ASRock anakart konusunda benim için önde gelen üreticilerden biri. Hatta anakart konusunda Asus'tan sonra ilk baktığım, güvendiğim üretici ASRock diyebilirim. İkinci elde de bin dört yüz T L yani olabilecek en düşük fiyat bandında ufak bir pazarlıkla bulabiliyoruz. Sıkı pazarlıkla bin üç yüze kadar da düşebilir. Eskiden bu fiyatlara B dört yüz ellileri bulabiliyorduk fakat şu an A beş yüz yirmi tercih etmemiz en ucuz sistem toplamı konusunda ideal seçim durumunda. ASRock anakartta kullanacağımız işlemciye geçtiğimizde son iki yılın açık ara en fiyat performans işlemcisi olan Ryzen beş bin altı yüzü tercih ettik. Bakın ileride yıllar geçtiğinde ya eskiden Ryzen beş bin altı yüz diye bir işlemci vardı, ucuz fiyatıyla her işe gelebiliyordu diyebileceğimiz efsaneler arasında çoktan yerini aldı. Zen üç Vermeer mimarisiyle yedi nanometre üretim teknolojisine sahip olan Ryzen beş bin altı yüz, altı çekirdek on iki thread yapısı ve dört nokta dört gigahertz boost frekansı ile parası az olan adamın kurtarıcısı durumunda. Burada ise otuz iki megabayt L üç ön belleği altmış beş watt T D P'si ile ister online rekabetçi oyun olsun, ister render olsun her türlü işe gelebiliyor. Fakat günümüz yani iki bin yirmi dört yılı için performanstan ziyade giriş seviye işlemci durumuna düştü. Bunun sebebi çok daha performanslı yedi bin beş yüz F gibi işlemciler hayatımıza girmeye başladı. Bazı sivri zekalar altmış beş watt T D P'li işlemciye ekstra soğutucu mu alınır dese de ve her ne kadar altmış beş watt T D P'li gibi görünse de performanslı olduğu için lamacime gerek yok. Ryzen beş bin altı yüz ısınan bir işlemci arkadaşlar. Kimse bana stok soğutucunun Ryzen beş bin altı yüzü tam yükte serin tuttuğunu anlatmasın. Bu yüzden böyle bir sistem topluyorsanız kule tipi işlemci soğutucunuzu da en başında düşünmeye başlayın. Ryzen beş bin altı yüzün ikinci el piyasasına geçtiğimizde fiyatların bariz şekilde düşmeye başladığını görebiliyoruz. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi yedi bin beş yüz F artık beş bin altı yüzün yerini alacağı için mağazalar sürekli kampanya yapmaya başladı. Bu durumda otomatik ikinci ele yansıdı. Biz de hiç zorlanmadan iki bin dokuz yüz T L ufak bir pazarlıkla Wraith Stealth Stok soğutuculu Ryzen beş bin altı yüzümüzü satın aldık. Hazır işlemci ve anakartı inceledik, montajımızı yapıp aradan çıkaralım. Bunun için de anakartın üzerindeki işlemci slotunun mandalını yukarıya kaldırıp işlemcinin üzerindeki ok işaretiyle anakartın üzerindeki ok işareti birbirine denk gelecek şekilde sokete bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi işlemcinin pinleri yuvaya cuk diye oturdu. Daha sonrasında mandalı aşağı indirerek işlemciyi yuvaya kilitliyoruz. Her ne kadar önermesem de Ryzen beş bin altı yüz ile birlikte gelen ve işlemciyi adam akıllı soğutmayan Wraith Stealth Stok soğutucusunu montajlamamız için anakarttaki plastik braketleri sökmemiz gerekiyor. Aldığımız stok soğutucu da işlemci ile birlikte ikinci el olduğu için ekstra termal macun almanız gerekiyor. Ben elimde bulunduğu için Thermalright'ın T F yedi termal macununu kullanacağım. Koyu kıvamda bir termal macun olduğu için işlemcinin tam ortasına üç dört mercimek tanesi kadar sıkmanız yeterli. Stok soğutucudaki A M D yazısı sola bakacak şekilde, vidaları da biraz önce plastikleri söktüğümüz anakarttaki yuvalara denk gelecek şekilde oturtup çapraz bir şekilde sıkmaya başlıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi soğutucu hem termal macunu eşit bir şekilde preslesin hem de işlemcinin üzerine düzgün otursun. Daha sonra da soğutucu fanın çalışması için P W M konnektörünü anakarttaki C P U fan yazan yere çentikler denk gelecek şekilde montajlıyoruz. Neyse, RAM tarafına geçtiğimizde dual channel şeklinde toplamda on altı gigabyte üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz gecikmeli Corsair Vengeance L P X RAM'lerini kullanacağız. Klasik D D R dört RAM olduğu için çok fazla anlatmaya gerek yok aslında. Corsair, Kingston gibi markaların üç bin altı yüz megahertz RAM'lerini ikinci el RAM piyasasında kolaylıkla bulabiliyoruz. A M D işlemci için ikili modül yani dual channel yüksek frekanslı şekilde kullanıp performansımızı bir tık daha yukarı taşıyacağız. İkinci el RAM konusunda bu kısım önemli, iyi dinleyin. Arkadaşlar, ülkemize hangi uyanık soktuysa inanılmaz düzeyde sahte Corsair RAM bulunuyor. RAM'in sahtesi mi olur demeyin. Çinliler RAM'in, S S D'nin hatta işlemcinin bile sahtesini üretti. Peki sahte Corsair RAM'i nasıl anlayacağız? Alın size ipuçları. Fiziksel olarak yan ve üst kısmından baktığınızda soğutucu ile RAM'in birbirine temas etmediğini ve soğutucu kısmında çok kolayca sallandığını görüyorsanız bilin ki yüzde doksan sahtedir. Bakın buradaki orijinal RAM'de soğutucu blok dümdüz şekilde RAM'e temas ediyor. RAM'in içine baktığınızda karşı taraf hiçbir şekilde görünmüyor. Sahte RAM'de ise yandan baktığınızda soğutucu metal kısım V harfi şeklinde durduğu için boşluk oluşuyor ve RAM'in içinden yaldır yaldır karşıyı görebiliyorsunuz. Sahtekarlık yapmak isteyen fiziksel olarak elbette bu durumu aşabilir ama sistemi topladığımızda yazılımsal olarak RAM'leri nasıl kontrol edebileceğimizi de göstereceğim. D D R beş RAM'lerin de ucuzlaması ile birlikte tıpkı benim yaptığım gibi ikinci elde çok kolay pazarlıkla sekiz yüz T L'ye Corsair, Kingston gibi RAM'leri bulabiliyorsunuz. Yeter ki sahte RAM'lerden kafa gol olmayın. RAM'leri de incelediğimize göre montajını halledelim. Anakartın RAM kulakçıklarını açtıktan sonra Corsair Vengeance RAM'lerimizin tam ortasındaki girinti ile anakarttaki RAM slotunun içindeki çıkıntı birbirine denk gelecek şekilde hizalayıp RAM'in sağından ve solundan bastırarak montajlıyoruz. Boştaki diğer slota da aynı şekilde diğer RAM'i oturtup bastırarak RAM montajını tamamlıyoruz. Geldik depolama kısmına. İkinci elde parçaları satın almadan önce ya RAM'leri otuz iki gigabayt yapacaktım ya da S S D'yi beş yüz gigabayt yerine bir terabayta yükseltecektim. Güncel oyunların artık yüz yüz otuz gigabaytlara dayandığını görünce S S D'nin bir terabayt olması açıkçası daha mantıklı geldi. İkinci el S S D ilanlarını gezerken fiyatların saçma düzeyde mantıksız oluşu beni acayip şaşırttı. Çünkü aynı fiyata Vatan Bilgisayar'dan bildiğiniz sıfır bulk yani kutusuz bir terabayt M iki S S D satın aldık. Şunu da altını çizerek belirteyim, Vatan Bilgisayar'la herhangi bir sponsorluk veya işbirliğim yok. Hatta satın aldığım faturası da bakın burada. Kanala kutusuz yani bulk S S D sipariş versem nasıl gelir gibilerinden bir kamyon soru da geliyordu. Vatan Bilgisayar bulk S S D'yi nasıl gönderiyor canlı canlı görmüş oluruz. Kutuyu açtığımızda bulk S S D'yi bildiğiniz kargoların üzerine yapıştırılan plastik zarfın içine sarıp göndermişler. Yani bu statik bir poşet değil, bildiğiniz düz naylon. S S D'ler veya RAM'ler statik elektriklenmeden veya ufak bir darbeden kaynaklı çok kolay bozulabiliyor. Acaba naylona sarıp kutuya atarak gönderilmese mi sevgili Vatan Bilgisayar? Çünkü bu kısım pek iç açıcı değil. Neyse konumuza dönelim. Kioxia'nın Exceria Plus serisinin bir terabayt D RAM'li M iki S S D'si saniyede üç bin dört yüz megabayt okuma, üç bin iki yüz megabayt yazma vaat ediyor. yirmi iki seksen ebatlara sahip Kioxia Exceria Plus S S D de tıpkı Corsair'ın Apacer'ın S S D'lerinde bulunan bir gigabayt D D R dört D RAM'li Phison'ın kontrolcüsü bulunuyor. Gidip bin yedi yüz lira verip ikinci el S S D alacağımıza Vatan Bilgisayar'dan bin yedi yüz seksen iki T L'ye, biz ona düz bin sekiz yüz T L diyelim, Cillop gibi sıfır bir terabayt P C Express üç sıfır M iki S S D'yi satın almamız sevindirici oldu. Çünkü Red Dead Redemption ikinin bile yüz elli gigabayt oyun alanı istediği şu dönemde gidip sisteme beş yüz gigabayt depolama alanı koysaydık üç dört oyun yüklediğimiz anda dolacaktı Ve sil geri yükle döngüsüne girecektik. Hele bir de internetiniz yavaşsa inanılmaz sinir bozucu olacaktı. S S D montajına geçtiğimizde kırarım, yapamam, edemem diyenler bayağı var. Aslında çok basit. ASRock anakartındaki M iki yuvasına S S D'mizi sabitlememiz için yirmi iki seksen standartlarında bulunan ufak vidayı söküyoruz. Daha sonrasında da S S D'deki girinti ile M iki yuvasındaki çıkıntı birbirine denk gelecek şekilde ve hafif çapraz olarak yuvaya ittiriyoruz. Sonrasında da S S D'yi hafifçe bastırıp biraz önce söktüğümüz vida ile anakarta sabitliyoruz. Sakın ola vidayı çok fazla sıkmayın çünkü S S D'nin board'u çok ince ve anında çatlayabiliyor. Geçelim sıradaki bileşenimize. Kanaldan biliyorsunuz bir önceki on bir bin yedi yüz liralık sistem toplama rehberinde F S P güç kaynağı kullanmamak içimde ukde kalmıştı. Bu yüzden bu sistemde power supply konusunda devlerden biri olan en güvendiğim üreticilerden F S P'nin Hyper Pro altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı güç kaynağını ikinci elde satın aldım. Sertifikadan ziyade güç kaynağının üzerinde Japon kapasitör kullanmaları, dört adet koruma bulunması çok daha önemli bir konu. Öyle hop diye seksen plus verimlilik sertifikasını atlamayın. Çünkü sisteminizdeki bileşenleri güç verimliliği değil, üzerindeki sigortalar koruyacak, bilginiz olsun. altı yüz elli watt oluşuyla da her türlü sistemimizin güç gereksinimlerini fersah fersah karşılayacak. Kasayı geçtiğimizde daha önceki videolarda bahsettiğim Gameline Armor kasasını kullanacağız. Ucuz fiyatlı oluşu, içeriye yaldır yaldır hava alması, Micro A T X anakartlara kadar desteklediğinden dolayı ufak ebatlı oluşu, ön kısmındaki direksiz showcase tasarımı ile epey beğendiğim bir model. Kasa beş adet on iki santimetre fix R G B fanla birlikte geliyor. Fakat kasada kronik sıkıntılar da var. Birincisi, üzerinde gelen fanlar çok kolay bozulabiliyor. Molex konnektöründen fanın içine giden kablonun lehimleri ufak bir çekiştirme ile kopabiliyor. Hatta kasayla birlikte gelen üstteki iki fan bozuldu bile. Yani bu kasanın fanlarının kablolarını çok fazla mıncırmamakta fayda var. İkincisi, Molex bağlantıya sahip olduğu için fanlar sürekli sabit bir hızda dönüyor ve bu durum belli bir süre sonra kafa ütüleyebiliyor. Küçük ebatlı tasarlandığından sadece Micro A T X ve Mini I T X anakart destekliyor. Ekran kartı desteği konusunda da otuz üç santimetre uzunluğa sahip çok kalın olmayan ekran kartı desteğinin olması da gayet süper. Kule tipi desteğinde ise net bir rakam olmasa da kanalda incelemesi mevcut. Frost Commander gibi devasa bir kule tipi rahatlıkla sığabiliyor. Sıvı soğutma desteği konusuna şimdilik değinmiyorum çünkü bu sistemde sürpriz bir sıvı soğutma inceleyeceğiz. Kasanın genel malzeme kalitesine geldiğimizde bildiğiniz giriş seviye diyebilirim. Sıfırının bin iki yüz T L bandında satıldığını düşünürsek aman aman diyebileceğimiz kalın bir alüminyum kullanmamışlar. Ayrıca şunu da net bir şekilde belirteyim. Kasanın sıfırı ucuz olduğu için ikinci elde de sekiz yüz T L'ye çok kolay buldum. Power Supply'yi de bin üç yüz T L'ye pazarlıkla kapattık. Yani toplamda iki bin iki yüz T L gibi komik bir rakama gelişi yüz güldüren cinsten oldu. Hazır Power Supply'li kasayı inceledik. Anakartımızda kasayı indirip kablolama olayını aradan çıkaralım. Kasanın ön arka bütün kapaklarını açıp montaja hazır hale getirdikten sonra anakartın yanında gelen giriş çıkış korumasını kasanın arkasına takıyoruz. Anakartın vida delikleriyle kasanın yükseltici somunları birbirine denk gelecek şekilde kasanın içine anakartı indiriyoruz. Montaj vidalarıyla da anakartı kasaya sabitliyoruz. Bütün vidaların eksiksiz olmasına ve fazla sıkmamaya özen gösterin.
Bazıları düşmana davranır gibi vidayı bastıra bastıra sıkıyor, sonra anakartım çatladı diye söylenmeye başlıyor. Vidanın sıktığını anladığın an bırak kanka. Bunun ayarı bu. Anakartı sabitlediğimize göre sıra geldi güç kaynağını kasaya montajlamaya. Kasanın arkasını çevirdiğimizde güç kaynağını montajlamadan hemen önce kasada bulunan giriş çıkış power reset gibi birimlerin çalışmasını sağlayan konnektörleri kasanın altındaki deliklerden içeriye yolluyoruz. Daha sonrasında altta bulunan havalandırma boşluğu ile power supply'in fanları birbirine denk gelecek şekilde kasanın içine sürüp arkasından dört tane vida ile sabitliyoruz. Bazı kullanıcılarda denk geliyorum. Power supply'yi buraya vidalamadan kullanıyor. Sakın böyle bir şey yapmayın. Gördüğünüz gibi power supply'in kabloları arkaya bakıyor. Kabloları anakarta montajlamamız için yirmi dört pin A T X ve P C Express güç konnektörlerini kasanın solundan, anakarta işlemci için güç sağlayacak olan dört pin A T X konnektörünü kasanın sağ üstten ön kısmına yolluyoruz. Kasada bulunan fanların çalışması için power'dan gelen Molex konnektörünü de fanlardaki Molex konnektörüne bağlıyoruz. Bu aşamada kablo düzenlemenizi keyfinize göre yapabilirsiniz veya gelişigüzel de bırakabilirsiniz. Kasanın tekrar ön kısmını çevirdiğimizde biraz önce içeriye yolladığımız yirmi dört pin A T X güç konnektörünü anakartın sağındaki yuvasına, dört pin C P U A T X konnektörünü de anakartın sol üstündeki yuvasına, kasanın giriş çıkışlarını yani audio, U S B ve power reset konnektörlerini de anakartın alt kısmındaki yuvalarına bağlayıp kablo fazlalıklarını da kasanın arkasına doğru itip olabildiğince kasa içinin düzenli olmasını sağlıyoruz. Eğer bu konnektörlerde sıkıntı yaşıyorsanız kanalda yüklü olan ve detaylı şekilde anlattığım on bir bin yedi yüz T L'ye sistem toplama montaj rehberini izleyin. Kablo fazlalıklarından da kurtulduğumuzda gördüğünüz gibi geriye sadece ekran kartını bağlayacağımız P C Express güç konnektörleri boşta kalıyor. Ekran kartını inceledikten sonra bunu da montajlayacağız. Geldik bu pastanın çileği olan ekran kartına. Satın aldığımız ekran kartından bahsetmeden önce en başında direkt koca koca yazıyorum. İkinci elde mining çıkması ekran kartı almayın, aldırmayın. Niye diye soracak olursanız kanaldaki mining ekran kartı neden alınmaz, ekran kartı termal bakım videosunu mutlaka izleyin. Konu dağılmadan gelelim sistemde kullanacağımız X F X'in üç fanlı yapıya sahip on gigabyte G D D R altı V RAM'e sahip R X altı bin yedi yüz Speedster Swift modeline. İsmi de tıpkı kendisi gibi epey bir uzun. otuz nokta dört santimetre uzunluğa, dört nokta iki santimetre kalınlığa sahip. Harbiden kolum kadar kart yapmışlar desem yeri. G P U ve V RAM'leri soğutması için kalın dört bakır ısı borulu soğutucu blokla geliyor. yedi nanometre R D N A iki mimarisini kullanan R X altı bin yedi yüz ekran kartında iki bin dört yüz yirmi beş megahertz arttırılmış G P U hızlarını görebiliyoruz. Aynı zamanda on gigabyte G D D R altı V RAM'i sayesinde hem bin seksen p yüksek grafikte yaldır yaldır F P S değerlerini alabilirken ileriye dönüklük açısından akıcı iki K çözünürlüğe de gelebildiğini anlayabiliyoruz. yüz yetmiş beş watt T D P'li X F X R X altı bin yedi yüzü besleyebilmemiz için güç kaynağından sekiz artı sekiz güç konnektörlerini bağlamamız gerekiyor. İkinci elde altı bin T L'ye R X altı bin altı yüz elli X T ekran kartı bakınırken hele bir de günümüzde belediye dağıtmış gibi sürekli sekiz gigabyte V RAM'li dört bin altmış sistemler görmeye bıktığımız şu dönemde dört bin altmıştan çok daha fazla saf güce sahip on gigabyte V RAM'li R X altı bin yedi yüz harika oldu. Biraz önce kasaya anakartı Kartı, işlemciyi, RAM'i, S S D, power supply'yi montajlamıştık. Ekran kartı içinde kasanın arkasındaki koruma kapağını söküyoruz. Daha sonrasında da anakarttaki ekran kartı yuvasının kilidini açıyoruz. Ekran kartını dikkatli bir şekilde kasanın içine alıp anakarttaki yuvaya hizalayıp hafifçe bastırıp montajlıyoruz. Devamında da iki tane kasa vidası ile ekran kartını kasaya sabitliyoruz. En başta çıkardığımız koruma kapağını da tekrar yerine takıp içeriye fazla toz girmesini engelliyoruz. Gerekli gücü sağlaması için power supply'den gelen P C Express konnektörlerini çentikler denk gelecek şekilde ekran kartına sırasıyla bağlıyoruz. Bu konnektörleri ekran kartına bağlarken diğer elimizde de ekran kartına alttan destek vermeyi unutmayın. Gereksiz yere yamultmak istemeyiz çünkü. Kapakları da kapadığımıza göre sistem toplama rehberindeki bütün adımları tamamladık demektir. Bazı arkadaşların gözünü korkutan sistem toplama rehberi aslında bu kadar basit kanka. Gözünde çok büyütme. Sen zeki bir adamsın. Elin titremiyorsa rahat rahat yapabilirsin. Bir sonraki videoda bu sistemin BIOS güncellemesini, BIOS ayarlarını, işletim sistemi ve temiz kurulumunu, bileşenlerin testlerini ve son olarak da oyun performansına bakacağız. Yani kısaca sistem topladıktan sonra yapılması ve kontrol edilmesi gerekenlere değineceğiz. Hepsini tek bir videoda yaparsak videonun süresi olacak bir saat. Daha da detaylandırabilmemiz için iki bölüme ayırmakta fayda var. Şimdilik fiyat bazında kapanış değerlendirmemi yapmam gerekirse on beş bin T L'ye fişek gibi eksiksiz sistem oldu diyebilirim. Performanslı Ryzen beş bin altı yüz işlemcimiz var. bin seksen p çözünürlüğü geç iki K çözünürlüğe gelebilen R X altı bin yedi yüzümüz var. Bildiğiniz sıfır bir terabayt M iki S S D'miz var. F S P gibi dev bir üreticinin altı yüz elli wattlık power supply'ı var ve hazır sistemlerde son tüketiciye sunulmayan şıklıkta tüm bileşenleri eksiksiz görebildiğimiz Gameline Armor kasamız var. E daha ne olsun ya? Sistemi tek tek sıfır toplamaya kalkışsak minimum yirmi üç bin T L bandıyla karşılaşıyoruz. Hadi diyelim bu performansa en yakın hazır sistem ne durumda? E o da yirmi bir bin T L bandında. Ve biz bunu ikinci el riskini göze alarak tam on beş bin T L'ye getirdik. Muazzam düzeyde bir fark var kanka. Açıkçası stok soğutucu hariç içime inanılmaz sinen bir sistem oldu. Bu arada o da dert değil, cepte kalan parayla bu sisteme kolaylıkla Assassin King, Assassin Burst gibi kule tipini satın alıp işlemcimiz buz gibi tutabiliyoruz. Bakın asgari ücret videonun yayınlandığı tarihte on yedi bin T L ve biz bu sistemi ikinci elde on beş bin T L'ye mal ettik. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok herhalde. İkinci el sistem toplama rehberi V ikinin birinci bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde sistem topladıktan sonra yapılması gerekenlere değineceğiz. Bu tarz sistem toplama rehberlerinin daha fazla, daha sık gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum ve beğenilerle desteklemeyi unutmayın. beş bin aboneye çok yakınız ve beş bin aboneyi geçtiğimizde sürpriz işlemci soğutucu hediye sözümüz vardı. Bunu da hatırlatırım. Benden şimdilik bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.